Önerebileceğim oyunlar iki. Mesela bu oyun önerebileceğim bir oyun. İsmi gördüğünüz gibi Super Bomb Survivor. yüz üzerinden doksan iki like almış ve üç yüz otuz beş kişi oynuyor. Yapımcısına bakalım diyeceğim de oha ne oluyor ha? Yapımcısı da Polyx yine öyle bir şey. Yani önceki videoda gösterdiğim oyundan daha fazla like almış. O zaman hadi bir girelim. Grafikleri falan hepsi çok güzel olmuş. Hele hele çizim yani mükemmel. Ben çok beğendim. Gördüğünüz gibi aynı bir oyuna giriyormuş gibi bizi bir oyuna koyuyor. Bir dakika şunu şuradan alalım. Şimdi mesela ben burada bir tur oynayacağım. Süper zıplama denilen bir şey var. Şurada göstereyim. Yani altta işte altta böyle şey var. Benim oyun gitti ama. Ee, buradan Radgul da olabiliyorsunuz. Altta gördüğünüz gibi süper zıplama var. Böyle zıplayan bir tane noob var. Ee, bakın şurada göstereyim hemen. O işte süper zıplama oluyor. Şuradan Radgol olabiliyor da ben şu an baga girdim sanırım. Ha. Şuradan gidelim. Böyle kaya da biliyorsunuz ama yapamam şu an. Ama oğlum zıplasana ha. Şuradan bir gidelim bakalım. Uçalım. Yine dondu ekran. Gördüğünüz gibi buradan uçabiliyorsunuz. Şurada dönen bir şey var. Oyunun lobisi çok güzel. Oh, oh, oh. Bir de şuradan yapalım. Bam. Bakın şurada şey var. Kaydırak var. Şimdi şuraya bir tırmanalım. Kayıyoruz. Allah. Bir de buradan geçtik. Ama burada dinamit yoktu lan. Burada cidden dinamit yoktu. Bu ne oluyor şimdi? Oo.
Bom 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 bom. Of, çok pis dayak yedik şu an. Ben oyunda birkaç tane bir şeyler aldım. Güzel güzel etkiler veriyor. Mesela örnek verebilirsem öldüğüm yere şey gelecek. Bir tane daha bomba düşecek. Bakın şimdi gökten bomba düşüyor. Çok saçma bir şey. Bildiğiniz gökten bomba düşüyor işte. Mesela buraya bir tane bomba düştü. Sis bombasıymış sanırım. Burada da bomba var. Her yerde bomba var. Ben vallahi Allah. Uf. Uf, çok pis bomba, çok pis bombalar var. Uf. Şu anda dört nokta altı şeklinde geldi. Yani acayip derece şey. Bana bir kere son seviyede gelmişti. Son seviye demek acayip derece bomba geliyor demek. Ben şu an göğe yükseldim. Valla ben tarlanın arasında böyle iyiyim hadi ya. Hmm. Para mı yağıyor? Ha, para aldığımız zaman bir de benim e, para aldığım zaman can geliyordu sanırım bana. Yok, gelmiyormuş. Uç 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 uç. Ooo, lavlar falan. Allahu Ekber. on canım kaldı. on canım kaldı. Ne yapacağız? Hayır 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 hayır. Bir öldüm. Ya böyle çok zor oluyor ama yine de hayatta kalabilirsiniz. Ben şu an pek iyi hayatta kalamıyorum. Ama olsun. Hadi görüşürüz.